Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Muhteremler, bugünkü dersimizin konusu örtünmek. Malumunuz örtünmek değerli Müslümanlar, insana yakışır, insana özgü bir meziyettir. Bunu yapacak olan biz yaratılmış insanlarız. Değerli peki biz insanlar diyoruz ya, biz Müslümanlar kime göre, neye göre örtüneceğiz? Biz diğer inançlara sahip olan gavurlar gibi, yani kafasında daha abdest denen ahlaka sahip olmayan, temizlik denen bir beyne sahip olmayan, akşam içki masasında, sabah bilmem profesör masasında oturup da işkembeden sallayan bir gavurun görüşüne göre değil, bizi yaratan Rabbimizin ölçülerine göre hareket ederiz. Her alanda, sadece örtünme hususunda değil. Buna binaen bizi yaratan Rabbimiz der Müslümanlar, bizim için Hazreti Cibril ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme teslim edilip emanet edilmiş olan Kur'an-ı Kerim'de beyanlar vardır. Ve aynı <coughs> özür dilerim, ve aynı emaneti de yine Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bizler ümmeti Muhammed olarak teslim almışız. Niçin aldık bu teslimiyeti? Bu emanetleri kıyamete kadar koruyalım için aldık. Rabbim bize güç kuvvet versin. Bu hususla alakalı muhterem Müslümanlar, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'da buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libase ila ahiril ayet. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hususta şöyle buyuruyor. İnna Allah Azze ve Celle halimun <clears throat> sitrun yuhibbul hayate o sitr sadaka Resulullah fîmâ gâle kemâ gâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Özür diliyorum. Boğazım takılıyor biraz. Evet. Değerli kardeşler, bu ayet ve hadis-i şeriflerin üzerinden yola çıkacak olursak kişi her zaman mümin kişi şunu düşünmeli. Aha, bir ayet mi okunuyor? Rabbim bunu bana söylüyor. Bu. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey Adem oğulları, size mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Niçin yaratmış Allah Azze ve Celle elbiseyi? Mahrem yerimizi örtmek için. Saçılıp savrulmak için değil, edepsizleşip hayasızlaşalım diye Allah Azze ve Celle elbiseyi yaratmadı.
Ya bu bir gereksinim olmasaydı, bu elbisesizlik hayasızlığa yol açmasaydı Allah Azze ve Celle bize elbise duygusu diye zaten bir duygu vermezdi. ÖRTÜNME duygusu denen bir duygu var. İster kafir olsun, ister Müslüman olsun. Kadının biri özgürüm diye çırılçıplak sokakta dolaşıyor, otobüse biniyor. Biri bir şey dediği zaman ben özgürüm diyor. Tam özgür değilsin ki. Seni kim tuttu? Tam tam olamıyor değil mi? Allah muhafaza, Allah korusun hepimizi. Ve devam ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Takva elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. Bak Allahu Teala bizlerden bir ümitle örtünmemizi bekliyor. Allahu Teala'nın ümidi şu ki, diyor ki umarım ki Müslümanlar bana verdikleri sözde durar da örtünürler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah halimdir, haya sahibidir, kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever. Bakınız, haya ruhun örtüsüdür. Ruhun örtüsü, elbise de bedenin örtüsüdür. İkisini de kaybetmek zaten insan işi değil. Biliyorsunuz hayvanlarda yok, onun ikisi de yok. Haya da yok, örtünme de yok. Birini kaybedip diğerini yapmak da nasıl bir insan işi ise siz tasavvur edin. Adamda haya var, örtü yok. Akıl alıyor mu? Örtü var, haya yok. Akıl alıyor mu? Örtünmüş güya ama hayası yok. Bu da olmaz. Ama işte hayasızdır, örtünmüş. Ya düşünün artık, yani cümleye bakar mısın ne kadar ağır. İnanın telaffuz etmeye bile yüreğim varmıyor. Hafazan Allah, Allah Azze ve Celle bizi benzeri durumlarda muhafaza etsin. Bizim başörtülü bir işte diyelim kardeşimiz, bacımız ne yapıyor? Başını örtmüş, şuraya tülden bir tişört giymiş, cesedi gözüküyor, eti gözüküyor. İçten giydiği her şeyi, rengini bırakın, eti gözüküyor. Ben başörtülü bir kadınım diyor. Başörtülü kadın ne demek ya? Allah Azze ve Celle'nin emri bu değil ki. Alttan giymiş kıpkırmızı, yapışık, daracık bir pantolon. Allah Azze ve Celle böyle bir emri mi var? Hayır muhteremler. Neden kıpkırmızı bir çarşafla örtünmüyoruz, geniş bir çarşafla? Dikkat çekiyor diye. Bak senin onu bile giymen tuhaf iken sen kıpkırmızı, daracık, yapışık böyle, içini gösteren böyle şeyler giyiyorsun ama başın örtük. Öyle bir örtük ki hiçbir yeri gözükmüyor kafada. Bu başka bir şey arkadaşlar. Muhtemelen bu başka bir şey. Allah hidayet versin inşallah. Değerli Müslümanlar, bedenimiz ruhumuz gibi Rabbimizin bizlere lütfettiği büyük bir nimet aynı zamanda bir emanettir. İnanan her erkek ve kadın bu emanetlere sahip çıkmakla mükelleftir. İnanmayan zaten sahip çıkmasın.
Kadının başörtü diye bir inancı yok ki zaten. Kalksın da o inanca saygı duysun. Ha, örtünmek isteyip de örtünemeyen bacılarımıza da Allah Azze ve Celle bir an evvel örtünebilmeyi nasip eylesin diyelim. Bizim yine duamız tüm Müslümanların Müslüman gibi yaşayabilmesi. Gerek kadın gerek erkek olsun. Ha kadınlar. Bir kere şurada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Büyük bir yanlış algı da var. Sadece İslam'da kadınlar örtünmekle mükellef değil. Erkekler de örtünmekle mükellef. Erkeklerin de baş örtüsü diye bir örtüleri var. Değil mi? Nitekim sahip olduğumuz her nimet gibi değerli Müslümanlar, bedenimizin de üzerimizde hakkı vardır. Nimetin kıymetini bilen her mümin bedenini ne yapacak? O beden denen muhteşem nimeti salih ameller üzere geliştirecek, değil mi? Yetiştirecek, eğitecek. Ya bu beden eğitilmeye muhtaç değil mi? Muhtaç. Ya bir yanlış hareketle elini çarpıyorsun, bir yerin kanıyor ya da canın yanıyor, bir daha onu çarpmıyorsun. Neden? Artık eğitildin. Bizimki açık saçık dolanıyor. Gereksiz çok kötü elbiselerle camiye geliyor veya işte insanların içine çıkıyor, otobüse biniyor ahlaksız bir elbiseyle. Muhteremler, bunun kimseye zararı yok. Evvela sana zararı var bunun. Benim kızım örnek alınacak bir abla, bir abiyle o otobüste oturmak ister. Değerli Müslümanlar, düşünsenize bir adam yarın mahkemesi var. Pazartesi mahkemeye gidecek veya nasıl giyinir, nasıl kuşanır? Hakim onu nasıl görmek istiyorsa öyle giyinir, öyle kuşanır. Özgürüm ben böyle geldim diyemez, doğru mu? O çıplaklıkla gidemez, doğru mu? Ya gitsin de görelim hadi bakalım. Malikel mülk olan, el-hakem, el-adil olan Allah Azze ve Celle'nin huzurunda, yani bu dünya, bu dünyada yürümek, bu dünyada uyumak, bu dünyada hareket etmek değil, nefes almak Allahu Teala'nın huzurunda gerçekleşiyor. Azizler, bir gün gelecek, acı olan o ki bedensel gücümüzü, güzelliğimizi ve yeteneklerimizi hangi amaçla kullandığımızın hesabını vereceğiz. Bunu asla unutmayalım. Bu düsturda duralım. Bunun hesabını vereceğiz yani. Bedenimizle ilgili sorunlarımızın, sorumluluklarımızın başında onu örtmek geliyor. Bu bir sorun ve bizim sorumluluğumuz altında. İnsan derler kem gözlerden, kem sözlerden muhafaza olmak istiyorsa ne yapacak? Başta örtünecek ya. Hem edebini örtecek, hem dilini örtecek, hem terbiyesini örtecek, hem de cesedini örtecek, bedenini örtecek. Bedenin örtülmesi her şeyden önce değerli Müslümanlar, anlattığımız ya sabaha kadar anlatalım ama bunların önceliğinde şu geliyor.
Dini bir yükümlülüktür bu. Bitti. Bedeni örtmek Allah Azze ve Celle'nin bize emrettiği dini bir yükümlülük. Aynı zamanda fıtri ve ahlaki bir davranış. O zaman senin ne fıtratın var, ne ahlakın var, ne ilahın var, ne Allah'ın, ne dinin varsa böyle, bu cümlelerle o adamın üstüne yürüsek ne olur onun hali? O kadının üstüne yürüsek ne olur onun hali? Özgürlüğü sadece soyunmaktan ibaret zanneden insan aptaldır, aptal. Tam soyun o zaman hop sen bir anda Mars'ta ol soyununca. Ha? Soyun tamam ey abi sen soyun. Böyle daracık giy, yalap şalap giy, hop ne oldu uzaya gittin. Böyle bir mantık var mı? Böyle bir mantık var mı? Olamaz. Muhteremler, örtünmek başkalarından ziyade insanın kendi için yaptığı bir iyiliktir. İnsanın kendisine olan saygısının ve özeline sahip çıkmasının muhteşem bir göstergesidir. Senin bir özelin var ya. Buna sen sahip çıkacaksın. Bunu sahipsiz bırakmayacaksın. Mahrem yerleri örtmekse vücuda olan itinanın, özenin ve haya duygusunun bir yansımasıdır. Sadece insana has olan haya duygusunun kaynağı ise insana has da bu haya. Demin dedik ya, hayvanda yok. Niye? Hayasızlıkla suçla bakayım hayvanı. Der ki hayasız sensin ki benim fıtratıma karışıyorsun. Bak. Peygamberimizin ifadesiyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle haya duygusunun kaynağı imandır, iman. İmansız da ne arar o haya? Hele ki onun kaynağı İslamsa, imansa kaynak yok adamda, kaynak. Bunun insanla mücadele etmenin, tartışmanın bir manası yok ama biz yine de emri bil maruftan geri durmayacağız. Derler, doğduğunda bir örtüye sarılıp annesine emanet edilen insanoğlu öldükten sonra da bir örtü altında yıkanır. Bakın yani direkt çırılçıplak yıkamıyor. Bir örtü altından üstüne su dökülüyor. Ve yine ne olur? Bir örtüye sarılarak, kefenlenerek yani toprağa verilir. Kıymetli Müslümanlar, mümin kendi bedenine duyduğu saygıyı bir başkasına da göstermek zorundadır. Bir başkası bedenine de aynı saygıyı gösterecek. Vücudunu izinsiz ve haksız başkalarına karşı örttüğü gibi bir başkasının mahremiyetine de hürmet göstermeli. Başkalarıyla hiç kimseyi rahatsız, bakışlarıyla daha doğrusu dilim sürçüyor. Bakışlarıyla yine aynı sürçmeyi yapacaktım. Bakışlarıyla hiç kimseyi rahatsız etmemeli. Sınırlarını bilmeli ya. İnsan bir kere sınırını, benim sınırım, benim bir haddim var. O diyorlar ya, haddini bil. Had, hudut kelimesiyle aynı kelimedir, aynı türemiş. Sınırı geçersen ne olur? Karşı taraftan darbe yersin ya. Adamın sınırı var.
Muhteremler, halk arasında yaygın olarak bilinen bir laf var bizde. Güzele bakmak sevaptır. Bunu kim söylemiş? Biri söylemiş. Belli ki Müslüman olmayan gavurun biri söylemiş. Kafirin biri söylemiş. Allah Azze ve Celle'ye savaş açmak isteyenin biri söylemiş. Peki Allah Azze ve Celle güzele bakmak sevap mıdır değil midir ile alakalı bir şey demiş mi hocam derseniz, bakınız. Allah Azze ve Celle Sure-i Nur şöyle buyuruyor 24. ayet-i kerimede. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Yani gözümüzü, ırzımızı korumak istiyorsak gözümüzü haramdan çekmemiz lazım. Çünkü öyle başlıyor yani. Bakın ayet var ya ayet. Gözünüzü, gözlerinizi ey erkekler haramdan sakının diye emir var, emir. Sen inandığın Allah'ın buyur ya Rabbi. Lebbeyk ya Rabbi, ne dersen de emret ben yapacağım çünkü ben Müslümanım ya Rabbi diyen bir Müslümansın. Ama kalkıp diyorsun ki güzele bakmak sevaptır. Allah ne diyor bu hususta? Ona bakmak zinadır buyuruyor değil mi? Kem gözle, yan gözle bakıyor ya. Zira güzel ya da çirkin fark etmez muhterem Müslümanlar. Her insanın mahremiyet hakkı vardır. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri uyarmış biliyorsunuz. Ve peki erkekler uyarılmış, kadınlar da aynı şekilde devam ayette buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Bakın bakmayı sakın. Yani öbürü güzele bakıyordu ya, bu da yakışıklıya bakmasın gibi anlayalım. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Önce gözü sakın, ırzını koruyabilirsin. Bak bak bak. Yüz ve el gibi görünen kısımlar müstesna, zinet yerlerini göstermesinler. Başörtülerini yakalan üzerine kadar salsınlar. Zinet yerleri mesela kadın ne takar? İşte atıyorum boyunluk takar, onu örtsün o boynunu. Sonra bileğine bilezik takar, örtsün orayı. Ayağına halhal takıyorsa oraya kadar örtsün muhteremler. Ya oraya kadar örtsün demeyelim de ayağını da tabii çorap giysin. Biz bile HAYA ediyoruz değil mi? Bir erkeği çorapsız düşünebiliyor musunuz? Sorun ya günümüzde. Kadınlara deyin ki erkekler çorapsız gezecek bundan sonra. Öyle şey mi olur der, yadırgar. Bizim bacımız bırak çorabı artık fırsat bulsa etek giymeyecek ya, Allah muhafaza. Ayet-i kerimelerin muhterem Müslümanlar apaçık beyanıyla Cenab-ı Hak erkek ve kadın bütün müminlerden edep ve mahremiyet konusunda hassasiyet bekler. Gözlerimizi haramdan çevirmenin ve tesettüre riayet etmenin hepimiz için bir vecibe olduğunu ifade buyurur. Özellikle erkekler için beden sağlığını da tehdit eden dar giysiler değerli Müslümanlar çok önemli. Bu dar giysiler erkeklere Bedensel hastalık da veriyor. Erkeksel hastalık da veriyor. Mahremiyetin korunmasını sağlamıyor da yani. O dar giymeler mahremiyeti korumaya ÖRTÜNME hükmünde değil ki. ÖRTÜNME hükmünde değil o daracık giyip erkeklik organını gözüküyor ya, belli yani. İlla çırılçıplak olması mı gerekiyor muhtemelen? HAYA, HAYA, işte bu HAYA yani. Biz HAYA neye diyoruz yani? İnce eleyip sık dokuyacağız değil mi? Ya tamam ben bir tül örttüm üstüme işte giyineyim deyip bin bakayım otobüse, o perdeyi sök oradan. Giyin hanımefendi veya beyefendi, bin bakayım otobüse. Başka hiçbir şeye gerek yok. Nedir? Örtündüm. Ona ÖRTÜNMEK denir mi? Değerli Müslümanlar, <clears throat> namaza gelen erkeklerle alakalı diyelim işte bir soru gelmişti. Adam geliyor beli açık. Göbek kapağından bir çizgi çizsek beline doğru, göbek deliğinden bir çizgi çizsek beline doğru nereye denk gelirse eğer namaz üstünde orası gözüküyorsa bu adamın neresi gözüktü? Setri avreti olmuyor ki. Namazın şartlarından biri ne? Dışındaki farzlardan biri farz. Farz. Setri avret. Avret yerini örtmek. Bunun avret yeri orası. Göbeğinin sırtına doğru çizelim kalemle. Çiz hemen. Kardeşim çiz. Ne gördün? Aa, orası gözükmeyecek. Gözüktüyse namaz bozulur diyen alimlerimiz yani bir tane değil binlerce, yani herkesin kanaati kesin yani. Avret yeri gözükürse tesettür gitti. Tesettür gittiyse, setr avret gittiyse namaz gitti. Ve düşünün Allah Azze ve Celle buna binaen ne diyor? Yeryüzünü ben size mescit kıldım buyuran Allah Azze ve Celle sokağa çıktığında, bakkala gittiğinde, otobüse bindiğinde mescit ya her yer. Allahu Teala'nın secde edebilirsiniz dediği yerden insan edebiyle giyinecek. Yine söylüyorum, sokağa çıktığı zaman unutmasın ki bir hakimin, hüküm verecek bir hakimin Allah Azze ve Celle'nin huzurunda yürüyorsun. Yürüyüşüne de onun huzurunda konuş. Konuşmana da dikkat edeceksin ki sonra bundan hesap soracak o hakim. Ya geldin bizim mahkeme salonunda bir sürü biz konuşana kadar, değil mi? Hakim öyle der yani. Ey tutuklu! Sen geldin bizim salonumuzda suçlu olmana rağmen o yanlış yürüdün, yanlış oturdun, yanlış kalktın, yanlış konuştun. He? Yemek istedin, verdik, su istedin. Allah Azze ve Celle hesabını soracak muhtemelen. Derler <clears throat> ne olursa olsun tesettür bilinci bedeni örtmek kadar kalbi ve aklı da her türlü kötülüğe, fuhşiyata ve harama karşı kapatmak, örtmek ve korumaktır. Tesettür bilinci budur.
Yani velhasılı kelam, hocam kısaca anlatabilir misiniz diye soracak olursanız bir kere şu bir kesin. İffet kadına, erkeğe, gence, yaşlıya, kısacası her insana yakışan muhteşem bir meziyet. Yakışıklı olmak istiyorsanız bu iffeti koruyacaksınız. İstiyorsak koruyacağız. Irz ve namus dokunulmazlığı insanların ortak değeri, ortak. Senin tek değerin değil. Tek değerin değil. Şu insanın ırzını korumak hepimizin değeri, hepimizin. Biz Müslümanlarda emir neydi? Bir gavur kız değil. Bir kız tacize, tecavüze uğradığı zaman haksızlığa, sözlülüğe, giyimine, kuşamına bakmayız. Direkt müdahale eder, o kadını kurtarırız. Onun dinini, imanını sorgulamayız. Onu kurtarırız, onu çeker oradan alırız. Ve değerli Müslümanlar, bu bizim meziyetimiz işte kalbi, akli, ahlakımızdan kaynaklanıyor. İnşallah onlar da bizim bu güzelliğimizin karşısında iman ederler. Allah Azze ve Celle'nin dedikleriyle bizim güzelleştiğimizin farkına varırlar. Bakın, bir Müslüman güzel mi? Güzelleşti mi? Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, tuttuğu bu ahlaklar, söz dinlemesi buna güzellik kattı mı? Bunu yumuşattı mı? Bunu böyle melaike gibi böyle şekerledi mi? Ballandırdı mı mümini? Evet. Öyle bir ballanmalı, öyle bir tatlanmalıyız ki bir kafir senin iyiliğinden sonra, senin tatlılığından sonra aa bunun dini ne kadar güzelmiştir, ben bunun dinini seçeyim diyebilmelidir. Velhasıl değerli Müslümanlar, bu değerlere riayet etmek kadını ne kadar saygın kılıyorsa erkeği de o kadar, o derece saygın kılar. Zira kadınıyla erkeğiyle her insan nedir? Mükerremdir. Mahremiyet arkadaşlar, mahremiyete özen göstermek takvanın, yani Allah'a karşı saygılı ve sorumluluk sahibi bir duruşun gereğidir. Öyleyse gelin bedenimizi bize lütfeden Rabbimiz ile aramızdaki bağı zayıflatma amacı olarak kullanmayalım. Bak, cesedini insan şöyle kullanabilir. Rabbi ile arasını iyileştirmek için, sağlamlaştırmak için cesedini kullanabilir. Ve bu ceset maalesef nefseye düşerse Allah Azze ve Celle arasını açmış olur. Allah hepinizden razı olsun. Rıdan lillahi Teala. Fatiha.